İçinde anılarımı ve sevdalarımı sakladığım küçük köhne bir kasaba. Yaşanmış sevdaları ve acılar içinde barındırdığı ve birçok gencin içinde kaybolup gittiği meçhul yarınlardan bahsediyorum. Bahsediyorum dedim. Çünkü benimle birlikte aynı kaderi yaşayan dostlarımla bir yerlerde ortak noktamız var. Hep aynı umutlarla besliyoruz yarınlarımızı. Ne zaman, niçin sorularına cevap veremediğim ve bir türlü bitmek bilmeyen ardı sıra cevapsız sorular. Başka hayatlarla, başka sevgilerle mukayese ettiğim zaman sanki onun saçının teline bile iltimas gösterdiğim, adını yazarken bile kıskandığım korkak sevgim. Hep aynı gelgitler içinde kaldığım ve uzun süredir onu hayallerimde tertemiz yaşattığım gerçek sevgim. Kirletmeden, her şeyden, herkesten sakındığım yasak sevgim. Hani sevgimin dili olsa soracak seni de neredeyim diye. Ona ne cevap bulacağım? Bazen kendimden, benliğimden bile vazgeçtiğim, adını satırlara dökerken bile korktuğum yasak sevgim. Sen zamansız geldin. Gidişlerime aldırmadan her attığım adım sonrasında nefesini ensemde hissettiğim, geleceğimi esaret altına alan yasak sevgim. Sen varsın diye ben hep sensiz suladım gonca güllerimi. Bekletmedim beni hiç enseleyen yarınlarımı ve beni her gülüşlerimden sonra bekleyen gözyaşlarımla sevdim. Bekleyişlerimle sevdim seni. Hatırlar mısın? Gözlerinin çok güzel olduğunu ve onlardan kendimi alamadığımı bahsetmiştim. İşte ben senin o gözlerinde yaşadım yasak sevgini. Haberi yoktu kaşlarının. Bilmiyordu bana sev diye bakan kömür karası gözlerin.
Şimdi ben yine sensiz döküyorum satırlara gözyaşlarımı. Kahreden yalnızlığımla seni savaşıyorum. Seni akıtıyorum bana bakan hicran gözlerine. Ve sen yine habersiz, yine bensiz.